Bu insanlarla fuzuli konuşmak. Ömrümüzü yedi. İnternetlere bakmak. Kardeşim ya. Emniyet müdürü müsün, istihbarat üyesi misin ya? Her şeyi bilecek be. Kadın bombacı nereden geldi? Arap mıydı, Kürt müydü? Ondan sonra e, tabii ki P K K çıktı, P Y D çıktı. Allah kahru mahvu perişan eylesin. Onlara destek veren Amerika'sını da İsrail'ini de Allah lanetiyle gazabına e, çarptırsın, makhur eylesin. Ondan sonra geldi burada çoluğu çocuğu e, şehit ettiler. E, Ecrin e, yavrumuz, bebeğimiz. Ondan sonra diğer bir çocuk daha. Hep aileler Müslüman. E, bazıları bize de ulaştılar. Allah kabirlerini nur eylesin, derecelerini âli eylesin. Ailelere sabrı cemil, ecri cezil ihsan eylesin. Perşembe akşamına bırakıyorum cemaatle birlikte inşallah. Okuyacağız isimleriyle inşallah. Yani bu şimdi buradaki bir teferruat. Twitter kapanmış, bilmem ne olmuş. Ne rahat oldu işte. E, özgürlükler engellenemez. E sen özgürlükçü müsün? FETÖ'sü oradan, öbür oradan, bergi oradan. Devletin acizliği varmış gibi göstermek için yalan yanlış bilgiler ortalığa saçıyor. Saçıyor. E devlet de bunu e, öyle olmasaydı nasıl yakalayacak? Bak hemen gecenin üçünde yakaladı.